Arkadaşımı çağırmıştım, geliyor mu?
Beyefendi kapıda benim çıkmamı bekliyor. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hadi artık ya.
Kan testimizin sonucu çıkınca doktorumuz yeniden görecek. Yalnız beş dakikayı geçmeyelim lütfen. İşlem sonrası boğazında tahriş oluştuğu için fazla konuşmaması gerek.
Tamam, teşekkür ederim. Delirdin mi sen? Ne yaptığını zannediyorsun ya? Ölebilirdin, gerçekten ölebilirdin.
Ozan, Zeynep'e itiraf ettin mi?
Hayır ama Doruk'un dilinin ucundayız.
<laughs> Onun dilini sökeceğim ben. Sökeceğim onun o dilini. Bizi bitiremeyecek.
Ne saçmalıyorsun? Daha bir saat önce çaresizlikten kendini öldürüyordun ya.
Öldürüyordum değil mi? Bayağı ciddi ciddi kendimi öldürüyordum. Eğer o kayıtları görmeseydim.
Ne? Ne diyorsun? Ne izledin?
Ozan bu e, mide yıkanması çok kötü bir şeymiş. Çok fena, çok. Ağzım, burnum çok kötü. Bir dahaki sefere direkt kafama sıkacağım.
Ne saçmalıyorsun Sitare? Ağzım, burnum, kafam bir şeyler... Sen o dilekçeyi imzalamak zorunda kaldın diye kendini öldürüyordun. Sonra bir şey izledin mi biz kurtulduk ve bana söylemiyor musun ne izlediğini? Ne izledin ya? Ne gördün?
Boğazım çok kötü, konuşamıyorum Ozan. Sonra.
Ne saklıyorsun benden?
İyisiniz. Allah'ım çok şükür iyisiniz değil mi?
Çok mu korktun sen canım benim?
Korkmak ne demek? Ben aklımı kaçırıyordum ama siz niye böyle yaptınız ki kendinize?
Hayır, hayır, dur, dur, dur. Ufak bir tedbirsizlik sadece. Ben migren haplarımla uyku haplarımı birbirine karıştırmışım. Migrenim bir türlü geçmeyince birkaç hap fazla içtim ve... İşte.
Sizi dışarı alalım artık. Hastamızın dinlenmesi gerek.
Ben buralardayım, tamam mı?
Kızınız da perişan oldu sizi beklerken.
Kızım.
Ay ben kalabalık etmeyeyim diye girmedim içeri. Nasıl bakalım hastamız?
Yani doktor son kontrollerine bakacak ama... Neyse ya benim gördüğüm iyi oldu. İçim rahatladı.
Ay yok yok ben doktorla konuştum, son kontrollerini yapmış. Gayet iyi durumu. Şimdi serumdan sonra eve yollayacaklarmış.
İyi o zaman ben enişteme haber vereyim de bekleyeyim taburcu olana kadar.
Hayatım sen küçücük halinle niye bekleyeceksin? Ben dururum başında, merak etme. Ay yalnız bir daha intihara falan kalkışmaz değil mi? Ay vallahi öyle bir şey denerse ben tutamam, çok korkarım.
Müjgan Hanım öyle bir şey yok. Biz Sitare ile konuştuk. Ee, yanlış ilaçları almış yani bir yanlış anlama var ortada öyle. Ee, düşündüğünüz gibi bir şey yok yani.
Hmm, tabii tabii öyledir. Ben bilirim bu işleri.
Ben dışarıda bekliyorum.
Ay senin bu erkek arkadaşın bazen çok zeki, bazen böyle ağzı açık avanak gibi bir şey vallahi. <laughs> Yani bu ilaç yalanına gerçekten inandı mı yoksa bizi mi kandırıyor?
Anlamadım neden kandırsın ki?
Hayatım, Ozan'la Sitare diyorum. Yani sen burada anne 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 diye peşinde dolanıyorsun ama o gözünü açar açmaz ilk Ozan'ı çağırıyor. Ya bir dakika, şimdi bunların arası bu kadar iyiyse, gözünü açar açmaz Ozan'ı çağırıyorsa içeri, ona niye yalan söyledi Sitare ha? Aa, ya da Ozan aslında doğruyu biliyor ama bize söylemiyor. Hayır yani bana söylemesin normal ama sana niye söylemiyor hayatım? Aman hayatım sen bana hiç takılma. Ben çok Agatha Christie romanları okurum, böyle dedektiflik hikayeleri falan. Yani sen beni duy duy da ya çok da şey etme.
Neyse o zaman ben gideyim. Sizde telefonum var zaten. Lütfen bir şey olursa arayın hemen gelirim ben.
Tabii tabii ararım.
Sitare taburcu olunca telefonla bakarsın diye mesaj bırakıyorum. Şu Müjgan mıdır nedir o kadından kurtul sonra da beni ara. Benden bir şey saklamanı istemiyorum. Bugün neredeyse... Şu müj müdür nedir sallamışsın başından onu, tebrik ederim. Ne bu kadının olayı sen biliyor musun bu arada? Yani kadın gezen kamera şakası gibi. Organik kamera şakası.
Bitti mi?
Ne bitti mi?
Şu laf kalabalığını diyorum. Bittiyse eğer sis perdesini bir kaldıralım mı artık?
Ne saçmalıyorsun sen?
Her şeyin mimarı Sitare. Bugüne kadar ne olduysa onun yüzünden oldu. O istedi, o yaptı. O ne istediyse sen onu yaşadın Zeynep. Daha bunları söyleyeli bir saat bile olmadı ya. Sonra geliyorsun hastanede Doruk'la gizemli konuşmalar. Sitare Hanım'ın uyanır uyanmaz ilk seni odaya çağırması. Ve tabii ki şu yanlış ilaçla kamufle edilen intihar hikayesi. Ne oluyor Ozan? Hı? Ne saklıyorsunuz benden?
<laughs> Allah aşkına Zeynep gerçekten yani ne, ne dönüyor kafanda bilmiyorum ama Sitare ne dediyse o benim için. Tamam mı? Yani yanlış ilaçları aldım dediyse yanlış ilaçları almıştır. Tamam mı? Onun kafasının içinde değilim. Nereden bilebilirim gerçekten ne olduğunu? Bence sen
Ajansta söylediklerine neden hiç girmiyorsun? Hı? Sitare Hanım için atıp tutan sen değil miydin?
çok abartıyorsun bence. Tamam mı? Kafandaki neyse üçümüz oturup bu konuyu konuşalım.
Konuşacağız. Konuşacağız zaten. Taburcu olsun, kendine gelsin. Sitare Hanım'la da, Doruk'la da konuşacağız. Hep birlikte benden ne saklıyor olabilirsiniz çok merak ediyorum çünkü.
Bence ben seni eve bırakayım. Sonunda bizi yakaladın Zeynep. Asla unutmayacaksın. Her şeyin mimarı Sitare. Her şey Sitare'nin başının altından çıktı. Her şeyi o planladı. O öyle istedi. Üvey annenin durup dururken ölmek istemesi mümkün mü sence?
Ozan şimdi hiç yeri değil.
Ufak bir tedbirsizlik sadece. Migren haplarımla uyku haplarımı birbirine karıştırmışım.
<laughs> Yani bu ilaç yalanına gerçekten inandı mı yoksa bizi mi kandırıyor? Yani sen burada anne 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 diye peşinde dolanıyorsun ama o gözünü açar açmaz ilk Ozan'ı çağırıyor.